Herkese selamlar, ben Ali. Coinkolik'te dijital mecraların yönetiminden sorumluyum. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi ikinin fiyat olarak kripto paralarda nasıl başladığını, Bitcoin ve Ethereum'daki son durumun ne olduğunu, Mana, Sand, Axie Infinity gibi Metaverse projelerinin yine son durumlarının ne olduğunu ve iki bin yirmi iki içindeki potansiyellerinden bahsedeceğiz. Vaktimiz kalırsa sizlerden gelen önerileri de istekleri de inceliyor olacağız. Hızlıca ekranımı paylaşıyorum ve Bitcoin ile başlıyoruz. Geçen haftaki analizimizin devamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok büyük bir değişiklik olmadı. Bitcoin kırk altı bin dolar seviyelerindeki desteğine tutundu. Dün gece incelediğimde burada bir düşüşü gördük ancak hala desteğine tutunduğunu söyleyebilirim. Desteğin kaybedilmesi durumunda bizim kırk iki bin dolarda güzel bir desteğimiz bulunmakta. Yine daha önce bu seviyelere kadar fiyatın çok hızlı şekilde düştüğünü ancak buraya tutunduğunu görüyoruz. Yine rekor seviyelerinden başlayan bir düşen trend var burada. Düşen trendimizde yine kırk iki bin dolara yakın bir seviyede kesişim gösteriyor. Eğer geri çekilirsek yine kesişimin olduğu bu noktada fiyatın alım talebiyle karşılaşması olası. Buradan yeniden yukarı hareketlenebilir. Ancak fiyat değerini kaybettiğinde kırk iki bin dolar seviyesi dönüş için çok güzel gözüküyor. Ayrıca destek bölgeleri fazlaca alımın olduğu bölgelerdir. Bu bölgeden yeniden yukarı hareketlenebiliriz. Ancak çok vakit kaybettiğimiz için burada sıkıntı olabilir. O yüzden bir an önce bu destekten kurtulmak ve yeniden yukarı doğru hareketlenmemiz gerekiyor. Burada baktığımda kısa vadeli yine yorumluyoruz. Grafiklerimiz bir saatlik, onu da hatırlatmış olayım. kırk yedi bin dolar seviyesinde ufak burada bir, e, dirençle karşılaşabiliriz. Daha sonrasında da elli elli bir bin dolar seviyelerinde güzel bir direncimiz var. Daha önce trendimiz kırıldığında burada bir dirençle karşılaşmışız ve yaşanan düşüşlerle birlikte yeniden bizim kırk altı bin dolar seviyesindeki desteğimize kadar geri çekilmişiz. Hızlıca Ethereum'a geçmek istiyorum. Ethereum'da da Bitcoin'in düşüşüyle birlikte bir etkilenmiş grafik görüyoruz. Yine rekor seviyelerinden başlayan bir düşüş var. Yine desteğe tutunmuş ancak Bitcoin oranla desteğin daha üzerine çıkabilmiş bir Ethereum görüyorum. Ethereum'da Bitcoin'den etkilenip geri çekilirse büyük ihtimalle üç bin altı yüz dolar seviyelerindeki desteğinde tutunur. Bu bölgede güzel bir destek oluştuğunu görüyorum. Hatta geçmişe baktığımızda da desteğin çalıştığını, daha önce de direnç haline geldiğini görebiliyorum. Burada Ekim ayında, geçtiğimiz yılın Ekim ayında üç bin altı yüz dolar bölgesini geçmekte zorlanmışız. Ancak devamında gelen yükseliş hareketiyle burası destek olmuş ve daha sonra altına inmemişiz. Şu an düşen trendin üzerinde gözüküyoruz. Geri çekilirse Bitcoin'de yine bir düşüş olduğunda bildiğiniz gibi bizim kripto paralarımız etkileniyor. Geri çekilme olursa yine düşen trendin ve desteğin kesiştiği noktada bir geri dönüş hareketi görebiliriz. Ancak şu an kripto paralar Bitcoin ile birlikte yataydaki hareketlerini koruyorlar.
Burada da yön belirlemeleri çok önemli. Güzel haberlerle birlikte yeni yön oluşması olası. Bitcoin ve Ethereum yıla böyle başladı. Biraz düşüşle başladık. Devamlılığında neler olacak e, görmemiz bizim için iyi olacak. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık on üç yıllık bir Bitcoin grafiğine baktığımızda, yıllık olarak incelediğimizde Bitcoin daha önce on kez yılı pozitif kapatmış ve son üç yıldır da kazançlı şekilde grafiklerini tamamlıyor. Bunu da araştırıp incelemeniz sizin analizlerinize, sizin yatırımlarınıza faydalı olabilir. Ayrıca hemen hatırlatayım. Bunları yatırım tavsiyesi olarak almayın. Birlikte grafikleri ve fiyat hareketlerini inceliyoruz olarak düşünebilirsiniz. Hızlıca bizim kanalımızda çok istenen, çok fazla yorum gelen metaverse projelerinden bahsetmek istiyorum. En büyük metaverse projesi olan Mana şu an yaklaşık üç nokta yirmi iki dolar seviyelerinde işlem görüyor. Mana'nın piyasa değeri notlarıma göre yaklaşık altı milyar dolar seviyesinde ve otuz ikinci sırada en büyük metaverse projesi olarak gözüküyor. İlk yüzde otuz ikinci sırada ve en büyük metaverse projesi. Burada da yine metaverse haberlerinin, e, arttığı dönemde, yükselişlerin yaşandığı dön-, dönemde <clears throat> kusura bakmayın, altı dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görmüşüz. Ardından yine bir düşüş dalgası, burada desteğini kaybetmesi ve yeni yerlere, yeni dirençlere, yeni desteklere tutunmasını beklemişiz. Şu an hareketin yatayda olduğunu görüyorum. Büyük ihtimalle yeni haberler ya da projenin açıkladığı yeni oyunlar vesaire gibisinden yeni etkinliklerde yeni fiyat hareketleri görülebilir. Şu an ufak bir, e, düşen trend görüyorum ve yataydaki hareketi de büyük ihtimalle üç nokta on altı dolar ve üç nokta kırk dolar arasında devam edecek. Şu an hacminin de azaldığını görebiliyoruz. Eğer güzel haberler gelirse yeniden bir yükseliş, yeni bir hacim dalgası yakalayabiliriz. Axie Infinity ve Sand'e baktıktan sonra da bu projelerin iki bin yirmi iki potansiyellerinden bahsedeceğim. Hızlıca Axie Infinity'ye bakıyorum. Yine güzel bir oyun ee, eğer incelerseniz, ancak yükselişlerinden ötürü şu an oynaması biraz maliyetli olan bir proje. Axie Infinity'de kendi oluşturduğu destek bölgesinde yine daha önce bu bölgeyi aşamamış, direnç olarak çalışmış. Şimdi ise yeniden aynı bölgeyi destek olarak kullanıyor. Daha önceki, e, Ekim ayında Metaverse projelerinin daha çok konuşulduğu dönemlerde bu direncini de hacimli şekilde kırmış ve daha sonra bu seviyenin altına düşmemiş. Yine burada bir düşen trend söz konusu ve yine destekteyiz. Gördüğünüz gibi çoğu proje, çoğu kripto para birimi şu an destekte gözüküyor. Buradan destekte olması güzel bir şey ancak kaybetmesi de olası. Lütfen bunları göz önünde bulundurun.
Desteklerin altında yeniden e, portföyünüzü değerlendirmeniz ya da bir sonraki destek seviyelerine göz atmanız faydalı olur. Ancak destekteyken önümüzdeki direnç seviyelerini incelemeniz sizin için faydalı. Şu an yeni bir hareket başlattığında Axie Infinity önünde yüz dolara yakın bir direnç seviyesi, ardından yine direncin ve düşen trendin kesiştiği noktada yüz on dolarda bir direncimiz var. Yeni bir hareket yaparsa burada hareket yükseliş olabilir. Şimdi gördüm, sizinle paylaşmak istiyorum. Burada bir bizim, e, çanak hareketimiz oluşabilir. Şu şekilde grafiğin dirence geldiği noktada bir çanak oluşabilir. Ardından da yine fiyatın kesiştiği noktada belki şöylesi daha sağlıklı olabilir. Fiyatın geri çekilmesi, yeni bir kulp oluşturması, yine bu bir formasyondur. Çanak kulp formasyonu diye geçer. Hareketin benzerliği açısından söylüyorum. Dirençten geri çekilip yeni bir hareket başlatabilir. Eğer başarılı olursa bu bir tahmindir. Buradaki, e, çanağın boyu kadar bir yükseliş görülebilir. Yeni gelen güzel haberlerle birlikte Axie Infinity'de daha yüksek seviyeleri görmemiz olası olabilir. Hızlıca geri aldım. Bunu da değerlendirmenizi, e, kendinizin incelemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra Sandbox'tan bahsedeceğim. Yine Metaverse projelerinin Sandbox'ta yaklaşık beş milyar dolarlık bir piyasa değeriyle şu an otuz yedinci sıradaymış. Sandbox'ta yine diğer Metaverse projelerine benzer şekilde hareket ediyor. Ancak buradaki hareketlerin ben daha geniş aralıklarda gerçekleştiğini düşünüyorum. O yüzden biraz daha riskli olabilir. Şu an geçmişten gelen bir yükselen trendi, fiyatın kademe kademe yükseldiğinden bahsediyorum. Ve kısa vadede yine grafiklerimiz saatlik bir düşen trendi var burada. Burada fiyat yeni bir yön belirleyecektir kendine. Güzel haberlerle birlikte bir yükseliş dalgası yakalayabilir. altı dolar seviyelerine kadar yükselip sonrasında da kısa vadeli direnci olan yedi dolara kadar yükselebilir. Eğer desteğini kaybederse burada trend büyük ihtimalle çalışacak. beş dolara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Daha geçmişteki verilere baktığımızda da yine çoğu proje her zaman kendi rekor seviyesini hedefler. Burada da rekor seviyemiz yaklaşık sekiz buçuk dolarmış. iki bin yirmi iki içindeki hareketlerinden bahsetmek istiyorum. Ee, Metaverse projelerinin piyasa değerine göre sıralamalarından bahsetmiştim. Ben yatırımlarıma ya da takip ettiğim projelere bakarken bu projenin piyasa değerine göre sıralamayı, piyasa değerine göre incelemeyi daha uygun görüyorum. Örnek vermem gerekirse daha önce yine bizim kanalımıza gelen yorumlardan bir tanesi. İşte Axie Infinity yüz doları aştı, Mana da yüz doları aşabilir mi diye. Fiyatlarını karşılaştırmaktan ziyade piyasa değerlerini karşılaştırabilirsiniz. Çünkü Mana piyasa değerine göre Axie Infinity'nin daha önünde konumlanmış durumda. Çünkü arzı daha fazla, o yüzden fiyatı daha düşük gelebilir. Ancak Metaverse projelerini takip ettikleriniz için de ilk yüzde olanlardan bahsediyorum. Sizin güvendiğiniz bir proje varsa ilk ona girer diye düşünüyorsanız ilk ona girmek için bir projenin şu anki verilerle birlikte ulaşması gereken piyasa değeri yaklaşık otuz milyar dolar yapıyor. Şu an bizim incelediğimiz MANA beş milyar altı dolar altı milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. otuz milyar dolara ulaşması demek buradan beş katlık bir harekete ulaşması demek. Yine hatırlatıyorum, bunlar gerçekleşmesi için gereken verilerdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Analizlerimiz bittikten sonra hızlıca bakalım. Ee, ayrıca ilk yüzden bahsetmiştim. bir milyar dolarlık piyasa değerine yaklaşık. Yorumlarda görüyorum. G I C var. Yine bizim kanalımıza gelen yorumlarda çok fazla Raka soruluyor. Bunlar da büyük borsalarda listeli değil ama yerli yatırımcının takip ettiği projeler. Bunlar da ilk yüze girebilir mi diye değerlendirirseniz sizin için daha güzel olur. Ayrıca yine gerilerde Enjin, Alice gibi coinler de mevcut. Metaverse projelerinde yine ilgi ve alakanın yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi sizlerden gelen e, İbrahim Dağdeviren selam demiş. Esra, Radyofer, Süleyman ve Fatih'e de teşekkür ediyorum. Hızlıca burada bir T L M sorulmuş. T L M'e bakabilirim. T L M'in fiyat hareketleri nelerdir? Hızlıca şöyle yaptım. T L M'de daha önce ufak bir çalışmam olmuş. Burayı temizleyelim. Şu an T L M'in de yine Metaverse projelerine benzer şekilde yatay bir hareketi sürdürdüğünü görüyorum. Hızlıca şu bölge arasında hareket ediyor diyebilirim. Ayrıca bu bölgeler büyük ihtimalle destek ve direnç olarak çalışacaktır. Ayrıca daha önce sert bir düşüşle on dokuz yirmi sent seviyelerine kadar geri çekilmesini görüyoruz. Yine çok yükseklerden düşmüş. Diğer Metaverse projelerine oranla daha gerilerde kalmış. Ayrıca oyun projelerine göre daha geride. Buradaki rekor seviyesine baktığımızda da yaklaşık elli yedi sent, elli beş sent olduğunu görüyoruz. Burada da yine yatay trendten ziyade bir düşen ve bir yükselen trend olabilir. Şöyle bakalım. Düşen trend biraz abartı olmuş olabilir ama e, bu seviyeleri takip edebilir. Yatay trendi daha olası ve yükselen trendi daha mantıklı geliyor bana şu an. Şu şekilde yükselen trendini koruyabilir ve yataydaki hareketini bir süre daha devam ettirebilir. Bu şekilde devam edecek. Şimdilik yayınımı sonlandırayım. Yorumlarınızı, kanalımıza abone olmanızı çok isterim. Bir sonraki yayınımızda görüşürüz. Ben sürekli sizin yorumlarınızı takip ediyor olacağım. Yine takip ediyoruz ve zaten sizin isteklerinize göre videolar çıkarıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.